Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz bir'de satılan e, gaming klavyeyi inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim, Piranha marka. Arkadaşlar şöyle fişini göstereyim. Ben e, hem mouse'unu aldım, hem klavyeyi aldım, hem de e, kulaklığı aldım ama kulaklık arızalı çıktı arkadaşlar. Direkt koşulsuz iade ettiler. E, sağ tarafı çalışmıyordu. O yüzden sadece kulaklık ve mouse var. Diğer videodan da mouse incelemesini izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kutu tasarımından başlayalım. Şöyle güzelce her zaman gibi kendi markalarını böyle hayvan gibi yapıştırmışlar büyüklüğünde. Şurada e, Gaming Keyboard yazıyor arkadaşlar. Klavyemiz var. Bu kadar renkler varmış bir sürü. Kumaş kablo özelliği, en sevdiğim kablo. Q klavye, bir de yedi tane renk varmış arkadaşlar. Şimdi onların hepsine bakacağız. Buralarda çok bir şeyler yazmıyor. Arkasına geçelim. Arkadaşlar ee, arkasında yine klavyemizi göstermişler. Burada da özellikleri falan yazıyor. İşte ekstra özellikler. Ee, arka ışık, R G B, işte yedi tane ışığı falan varmış. Multimedya tuşları, F N artı F bir artı F on iki varmış. F N olması güzel. Tuş aydınlatması tamamında varmış yani. Bir tuş da var, diğerini aydınlatıyor gibi bir şey yok. Tepkime hızına falan bakın siz şöyle. Tuşlar bu arada elli milyon e, basım ömrü veriyor bize. Bağlantı U S B ile kablo uzunluğumuz da bir nokta dörtmüş. Arkadaşlar bu kadar. Direkt açıyorum abi. Böyle kolay bir açılma yapmışlar. Kutu bu arada çok efsane olmuş ya. Ben kutuyu beğendim ya. Kötü değil. Düşüreceğiz. Tabii ki de biz bunu daha önce açıp denedik. O yüzden pek fazla şey yapmıyoruz. Geri koymuştuk. Şöyle bir şey çıkıyor. İşte hem e, kullanım kılavuzu galiba hem de aynen garanti belgesi. İkisi aynı anda geliyor. Kağıt arkadaşlar. A dört kağıdı bildiğiniz. Tabii ki de bunu okumayacağız. Siyah beyaz yani. Şöyle göstereyim abi. Klavyenin renkleri bile yok. Attık direkt. Bir naylon poşette geliyor abi. Bir naylon poşette geliyor. Kutusunu da atayım. Açtım poşeti. Arkadaşlar klavye şu şekilde. Biz bunu şimdi takalım fişe, ışıklarını da size gösterelim hemen. Arkadaşlar şimdi ee, bağladık. Abi ilk önce şöyle söyleyeyim ben. F N tuşu gerçekten çok işe yarayan bir tuş. Yani e, F N tuşun, bu ne lan? F N tuşunun olması arkadaşlar işte bize işte ses aç, ses kapama falan bunlar, bu özellikleri veriyor. Klavyeden e, ben bunları mesela ayrı tuş olmasını daha çok seviyorum abi. Tabii yani kırk liralık gaming mouse'dan da yani bu kadar da olmasın arkadaşlar, ne bileyim. Ee, şurada bir Piranha her zamanki gibi arkadaşlar her yere kendi logosunu basıyor. Çok gereksiz ve çok geri zekalıca bir şey yani. Arkadaşlar onun haricinde gerçekten güzel. Sesini de şöyle göstereyim.
Yani mekaniğe benzetmeye çalışmışlar ama olmamış arkadaşlar. Arkadaşlar direktman şöyle bırakayım ben. Rengine bakalım, renk uyumuna. Şöyle göstereyim abi. Bakın şurada renk yokmuş gibi görünüyor ama burada da var. Bakın arkadaşlar hemen ışıkları kapatıp gelelim. Arkadaşlar ışıkları kapattık gördüğünüz gibi. Yani güzel ya. Yani e, şöyle söyleyeyim ben. kırk liralık bir mouse'a göre ışık sistemini gerçekten çok güzel yapmışlar. Ama şuradaki e, işte scroll lock ışığı olmasa olurmuş yani. E, adamlar geri zekalı değil yani. Tuşa basmadan mesela bunun böyle kapalı olup açık olduğunu anlamayacaklar veya bunun böyle kapalı mı açık mı anlamayacaklar değiller arkadaşlar. Bu gereksiz bir tuş olmuş. E, ins tuşunu koymadıkları için salak salak şeyler yapmışlar. Şöyle yandan da görünüşü. Her tuşta ışık varmış arkadaşlar. Böyle söylüyor. Bakın şurayı, bakın şuradan görüyorsunuz. Bir dakika. Numlock falan da ki. Ne oldu lan?
Namluka bastım herhalde.
Ha. Arkadaşlar bu klavyede geri zekalıca bir özellik daha var. Ee, bilmiyorum, bence saçma. Numlock'a bastığımız zaman tüm, tüm hepsi gidiyor. Ve sonra o, oğlum bir şeyler oluyor ha. Sonra scroll lock'a bastığımız zaman iki kere açmamız gerekiyor. Bakın. Numlock'u açtık, bir tek attım. Sonra caps lock abi çok saçma olmuş bu ya. İki kere bastığımız zaman açılıyor falan. Arkadaşlar şuradan baktığınız zaman siyah burayı bildiğiniz hani sprey boyayla boyarsınız da arkadan flash tutarsınız ya. Aynı şu anda burası öyle görünüyor arkadaşlar. Çok saçma yani. Ucuz mal kullanmışlar. Plastik. Arkada şöyle iki tane. Bunu nasıl göstereceğim? Bunu nasıl göstereceğim arkadaşlar? Bir dakika, heh, açtım. Işıkları açalım. Hı. Arkada iki tane arkadaşlar şöyle kaldırıcımız var. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani seviyorum abi ben kaldıraç ama ne kadar dayanır bilmiyorum hani. Abi çok dandik. Arkadaşlar bu arada hiç şey koymamışlar yani, e, suyun çıkması için yer diyecektim. İki tane koymuşlar. Şurada küçük görünüyor zaten. Bir de şurada arkadaşlar. İki tane koymuşlar e, suyun çıkması için. Buralar hani e, plastik de değil. Değişik bir şey yapmışlar ya buraya. Yani çok böyle ele kumaş şey gibi de gelmiyor. Kadife gibi de gelmiyor. Onun haricinde şuraya bir yine markamızı falan yazmışlar işte. Modelimizi yazmışlar. yirmi üç kırk beş modeli arkadaşlar. Ee, siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi alınır mı? Abi kırk liraya alınır ya. Çünkü ya piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar orijinal mekanik klavyeler gerçekten çok pahalı.
Onlara kıyasla e, fiyat performans ürünü diyebiliriz bunun için. Ama Piranha tabii ki de e, birazcık daha logosunu azaltmalı yani üstünde. Çünkü abi şuna baksana ya, bu aşırı kötü görünüyor. Abi ışık yok bunda, bir şey yok. Buraya ışık koymamışlar, bir şey koymamışlar. Çok kötü görünüyor. Siz orada ışık var gibi görebilirsiniz ama o yansıma arkadaşlar. Yandaki ışıklardan yansıyor. Işık moduna baktım, bulamadım arkadaşlar. Işık modu yok galiba. Onun haricinde şuradaki tuşlar mesela işte e, işte durdur, e, başlat falan, videoyu geç falan, kaydet falan tuşları var. Bunları F N'ye basarak çalıştırıyorsunuz. Hmm, Bu gerçekten abi bu özelliği çok iyi bak. Bu gerçekten klavyede olması gereken bir özelliktir arkadaşlar. Onun haricinde yani başka bir şey yok ya. Bu arada şey uyumlu bu. Windows yedi uyumlu arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Windows on logosu falan yok. Direkt Windows yediyi çakmışlar abi. Arkadaşlar bu klavye hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Ya fiyat performans ürünü kırk liramız var diyorsunuz. Ee, ne hangi klavyeyi almalıyım diyorsunuz arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. kırk liraya gerçekten uygun bir klavyedir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.